Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Kalemler çok çalıştı. Yazmaya, çizmeye, zorlu sınavlara şok hazırlar. Üstelik şok ucuzlar. Altılı kurşun kalem 2 lira 25 kuruş. Dörtlü kırmızı kalemse sadece 1 lira 50 kuruş.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Boyalar çok çalıştı. Yaratıcılığı sergilemeye, renklendirmeye şok hazırlar. Üstelik şok ucuzlar. 12'li keçeli kalem 4 lira 99 kuruş. 4 renk fosforlu kalemlerse sadece 3 lira 99 kuruş.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Defterler çok çalıştı. Not tutmaya, ders çalışmaya şok hazırlar. Üstelik şok ucuzlar. Defterler 99 kuruştan başlayan fiyatlarla.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Çantalar çok çalıştı. Kitaplarla, defterlerle, kalemlerle dolup taşmaya şok hazırlar. Üstelik şok ucuzlar. Çantalar 14 lira 95 kuruştan başlayan fiyatlarla.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Boyalar çok çalıştı. Yaratıcılığı sergilemeye, renklendirmeye şok hazırlar. Üstelik şok ucuzlar. 12'li pastel boya 1 lira 99 kuruş, 12'li sulu boya 2 lira 49 kuruş, 12'li kuru boya kalemi ise sadece 4 lira 25 kuruş.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Kalemler çok çalıştı. Defterler formda. Silgiler yerinde duramıyor. Çantalar son hazırlıkları yapıyor. E tabii ki boya kalemleri de boş durmuyor. Hepsi yeni okul yılına şok hazır. Üstelik şok ucuz.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Kalemler çok çalıştı. Yazmaya, çizmeye, zorlu sınavlara şok hazırlar. Üstelik şok ucuzlar. Altılı kurşun kalem 2 lira 25 kuruş. Dörtlü kırmızı kalemse sadece 1 lira 50 kuruş.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Boyalar çok çalıştı. Yaratıcılığı sergilemeye, renklendirmeye şok hazırlar. Üstelik şok ucuzlar. 12'li keçeli kalem 4 lira 99 kuruş, 4 renk fosforlu kalemlerse sadece 3 lira 99 kuruş.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Defterler çok çalıştı. Not tutmaya, ders çalışmaya şok hazırlar. Üstelik şok ucuzlar. Defterler 99 kuruştan başlayan fiyatlarla.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Çantalar çok çalıştı. Kitaplarla, defterlerle, kalemlerle dolup taşmaya şok hazırlar. Üstelik şok ucuzlar. Çantalar 14 lira 95 kuruştan başlayan fiyatlarla.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Boyalar çok çalıştı. Yaratıcılığı sergilemeye, renklendirmeye şok hazırlar. Üstelik şok ucuzlar. 12'li pastel boya 1 lira 99 kuruş, 12'li sulu boya 2 lira 49 kuruş, 12'li kuru boya kalemi ise sadece 4 lira 25 kuruş.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları şok şok hazır. Kalemler çok çalıştı. Defterler formda. Silgiler yerinde duramıyor. Çantalar son hazırlıkları yapıyor. E tabii ki boya kalemleri de boş durmuyor. Hepsi yeni okul yılına şok hazır. Üstelik şok ucuz.
Ucuz da ucuz, şok şok şok.